Merhaba Özde TV izleyicileri. 1400 yıldır bitmeyen yas matem ayı Muharrem ayının ruhuna uygun olarak cemevlerinde açılan oruçlar ve lokmalarla birlik ve beraberlik içinde Muharrem ayı idrak ediliyor. Kartal Cemevi Vakfı'ndayız bugün. Yanımızda Kartal Cemevi Vakfı Başkanı Sayın Selami Sarıtaş var. Kendisine mikrofonu vereceğim ve Muharrem ayında Kartal Cemevi olarak nasıl ilerliyorlar, nasıl devam ediyor? Bugün 7. günü. Kendisinden kısa bilgiler alacağız efendim.
Teşekkür ederim. Öncelikle bugün bize konuk olduğunuz için. Bugün Yası Muharrem ayının 7. günü. Tüm canların tuttuğu oruçlar, verdiği lokmalar, yaptığı ibadetler hak katında kabul ve makbul olsun. Evet, biraz önce sizlerin de dediği gibi bugün Muharrem'in 7. günü. Muharrem ayı demek yalnızca oruç veya yalnızca ibadet anlamında algılamamak gerekir. Muharrem ayı bir yas ayıdır. Yasın da tabii ki İmam Hüseyin'in şehadetinin gerçekleştiği zamandır. Bu bizim için tabii ki öncelikle oruçtan da belki önceliğindeki yası, matem ayı olması ve bunun ruhuna uygun olarak da bizleri burada ibadetlerimizi, kurbanlarımızı, lokmalarımızı, Muharrem ayından bitimiyle beraber kurbanlarımızı ona uygun, ona ruhuna uygun olarak da eda etmeye çalışıyoruz. Yası Muharrem ayı bu yılda tabii ki geçen yılda olduğu gibi pandemi koşulları, bütün dünyanın geçtiği bu Covid nedeniyle birazcık da olsa hüzünlü anıyoruz. Ama gene de burada yoğun bir vatandaşlarla beraber lokmalarımızı paylaşıyoruz, oruçlarımızı açıyoruz.
Kartal Cemevi'nin bahçesinde gerçekleşiyor oruç açmalar.
Evet, bu tabii ki 2 yıldır bu pandemi nedeniyle hem sosyal mesafeyi daha iyi korumak hem kapalı mekanlarda daha az insanları tutabilmek anlamında bahçede veriyoruz. Bu da tabii ki insanları daha rahat bir ortamda olmuş oluyor. Hem havaların sıcak olması nedeniyle. Tüm hijyen koşullarına uygun olarak pandeminin getirdiği sıkıntıların bilinciyle her gün biz oruç açmadan sonra cemevini ilaçlıyoruz tekrardan. Biz kendi imkanlarımızla da olsa zaman zaman belediyenin de imkanı her gün bu ilaçlamayı yapıyoruz. Burada bizden kaynaklanan en ufak bir insanımızın, bir canımızın hastalanmaması anlamında da bu koşulları da göz önünde tutarak yoğun bir şekilde yine de canlarımızla beraber oruçlarımızı açıyoruz.
Biz tabii yalnızca buraya gelen canlarımızla beraber oruçlarımızı beraberce paylaşıyoruz ama bir de gelip bizden alıp yemek alıp gidip evlerinde işte çocuklarıyla bu 2 yılda bu geleneği aileleriyle daha az kalabalık oluşması anlamında, daha biraz daha hastalık riskini azaltma anlamında 2 yılda aileler geliyorlar. Biz onlara evlerine tabaklarla yemeklerini getirdikleri kendi tabaklarla yemeklerini verip gidip evde çocuklarla beraber oruçlarını açıyorlar, lokmalarını paylaşıyorlar. Bu da bizim için bir deneyim olmuştu. Tabii ki bizim buradaki tüm amacımız daha çok insana ulaşmak, daha çok insana bir nebze olsun bir oruç açtıkları gün onlara bir tas çorba da olsa sunabilmenin amacıyla hizmetlerimizi yoğun bir şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz.
Bugün 7. günü, her yıl 10.
Evet.
günü şehadete ulaştıkları gün biliyorsunuz.
Evet. Evet.
O günde her zaman programlar, yani anma programı düzenlersiniz. Bu yılda yine anma programı düzenlenecek mi?
Evet, tabii ki her yıl olduğu gibi Yas-ı Muharrem'in ayının 10. gününde İmam Hüseyin'in şehadetinin gününü biz birlikte anıyoruz. O günde farklı bir program yapıyoruz. Her yıl olduğu gibi gene bu yılda Cemevi bahçemizde bir anma programı yapacağız. Bugün de bu yıl konuk sanatçımız Cengiz Özkan bizlerle olacak. Yine tabii ki buradaki canlarla birlikte o günün ruhuna uygun, o günün anmasına uygun bir şekilde Yas-ı matemimizi anacağız yani o gün.
Aşure ve lokmanız ne zaman, hangi gün olacak başkanım?
Evet. Ayın 21'inde Cumartesi günü de kurbanlarımızı kesip aşuremizi de 21'inde dağıtacağız. Saat 12'de Kartal Cemevi'nde başlayıp saat 15'te de Kartal Meydanı'nda aşure dağıtımıyla birlikte inşallah o günde yoğun bir şekilde tüm vatandaşlara, tabii gönül ister ki tüm Kartal'daki vatandaşlara ulaşmak ama ulaşabildiğimiz en yoğun vatandaşlarımıza en azından evine bir aşure götürebilecek veya bir vatandaşımızın aşure yedirmenin hazıyla inşallah o gün olacak. Aşure birliğimizi, beraberliğimizi simgeleyen bir şeydir.
Simgeleyen.
Yani yalnızca bir yemekten şey, onun manevi olarak o hazı, o duyguyu yaşatmak istiyoruz biz vatandaşlarımıza. İnşallah bugün, bu senede yoğun bir şekilde beraberce aşurelerimizi yiyeceğiz. Kurbanlarımızı da kesmiş olacağız.
Peki Cem programınız var mı?
Tabii aşurenin her aşurenin akşamında da yine saat 19'da aşure 21'i yani cumartesi günü 19'da da aşure cemini her akşam her yıl olduğu gibi bu yılda yine cemde yapacağız. Cumartesi günü akşam saat 19'da olacak bu cemimizde. Burada da tekrar tüm vatandaşlarımıza sesleniyorum. Yani biz burada tabii ki ne kadar yoğun katılımla, ne kadar kalabalık olursak biz burada bu bize mutluluk veriyor. Birazcık daha fazla insanımıza ulaşmış olmanın hazını yaşıyoruz. Onun için tüm canlarımızı hem her gün 12 gün boyunca verdiğimiz oruç açma lokmalarında, Yas-ı Muharrem'in 10. günündeki etkinliğimize ve 21'indeki 21 Ağustos Cumartesi günü vereceğimiz aşure lokmalarında tüm canlarımızı bekliyoruz. Hep birlikte birlik ve beraberlik içerisinde aşurelerimizi paylaşalım.
Çok teşekkür ederiz bizi kabul ettiğiniz için. Sağ olun. Evet, sevgili başkanımız dediği gibi birlik ve beraberlik içinde efendim oruçlarınızı gelip burada açıyorsunuz. Çok az bir zaman kaldı. 12'si cumartesi gününe geliyor. Birlik kurbanları ve aşureler dağıtılacak burada. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum başkanıma. Sizin de tuttuğunuz oruçların kabul olmasını diliyorum efendim. Hoşça kalın.